Ben burada elliyi görünce inanamadım. Herhalde dedim sıfırı fazladan koymuşlar dedim. <laughs> Vallahi o kadar mutlu oldum ki ne kadar müthiş bir şey. Ee, her zaman çok iyi bir tiyatrocu olduğunu biliyorum. Tiyatro aşkını biliyorum yıllardır. Ama bu kadar uzun yıl olduğunu <laughs> katiyen düşünemezdim. Kundakta başladın herhalde. <laughs>
yetmiş yaşımı kutladım.
İnanmıyorum ya, inanamıyorum. Söyleme, söyleme. Şey derler, yaşını söyleme. <laughs> İnanmıyorum. Ama hakikaten çok mutluyum. Yani bir Türk kadınının bu kadar uzun sene böyle bir zor meslekte tek başına yürüyüp buralara gelmesi hakikaten çok müthiş bir şey. Hakikaten yani inanılmaz bir şey. E, tiyatro benim için de başka bir şey yani başka bir dünya. Oraya zaten zor, boş yere söylemiyorlar tiyatro mikrobu bulaşmış diye. Kızarız mızarız ama çok doğru bir tarafı var. <laughs> Muzur bir mikrop. Güzel bir mikrop ama muzur bir mikrop. E, sana da çok bulaşmış o. <laughs> Fena halde bulaşmış. Ne mutlu Türkiye'ye ki senin gibi hem ruhuyla, kalbiyle, her şeyiyle tiyatro seven bir tiyatrocumuz var. Hepimizin tiyatrocususun çünkü. E, hepimiz tiyatro deyince kendimizi şaşırıyoruz zaten. E, İnşallah hep senin gibi gençler de yetişir. E, Türk tiyatrosu daha da kalkınır. Çünkü ben çok inanırım Türk tiyatrosuna. E, tabii ki <laughs> çok severim, o da belli. Çok mutluyum ki böyle bir, ben orada elliyi görünce hakikaten inanamadım. <laughs> Hakikaten inanamadım. Herhalde sıfırı fazladan koymuşlar dedi. <laughs> Müthişsin. Nice, nice, nice yıllara canım. Nice elli yıllara.